Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere G T A San Andreas'te sonsuz mermili minigun bir bug ile nasıl alınır bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle görevimize giriyoruz. Bu göreve girmemiz lazım arkadaşlar. Bu görev e, mıknatıslı helikopterle zırh arabası çaldığımız bölüm arkadaşlar. Buraları geçiyorum. Bu bug için bize lazım olan tek şey roket. Gördüğünüz gibi. Burada buna roket diyeceğim arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bu roketi de arkadaşlar terk edilmiş uçak mezarlığından bulabilirsiniz. Ben oradan temin ettim. Siz alabilirsiniz. Kesinlikle bir mod veyahut da hile yok bu bug'ı yaparken. Dediğim gibi oyunun bir bug'ı sadece. Arkadaşlarım gidiyoruz şimdi. Ee, biraz as-, aslında kanal hakkında konuşmam lazım arkadaşlar. Aslında birçok video fikrim var. Ancak bilgisayarım kötü olduğu için dört gigabayt RAM biraz zor oluyor arkadaşlar. Kısa zamanda da RAM takviyesini yapacağım. Öylelikle daha da güzel videolar çekeceğim hallettiğim an. Ee, şu an e, kulaklığı mikrofondan alıyorum. Laptopum e, tek girişli olduğu için maalesef kulaklığımın e, kulaklık ve mikrofon yerini kullanamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden de maalesef ki mikrofonu kullansam ses gelmiyor kulaklıktan. E, sesi kullansam mikrofonu kullanamıyorum. E, maalesef. Dediğim gibi biraz sıkıntılarım var. Maalesef çözemiyorum bunu. Ee, maalesef biraz zorlayacak bunlar. Biraz da hazır buraya giderken kanal hakkında konuşayım dedim arkadaşlar. Bunlar sorunlar düzelttiğim an dediğim gibi en kısa zamanda üstü üstüne videolar gelecektir hazır okulda bitmişken. Ee, şimdi geldik buraya. Umarım bir kasma donma olmaz çünkü videoya girdiğimde kasma donma oluyor. bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz çektim. altmış F P S dondu. Şimdi bin yirmi dörde aldım. F P S'i de elliyi çektim. Umarım bir kasma donma olmaz. Bunları öldürüyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken helikopterleri asla patlatmayın. Şimdi gel, helikopterler geliyor. Şuraya geliyoruz dibine. Olmadı. Tek dolmuyor arkadaşlar, bak korkmayın. Olmadı. Çıkıyoruz buradan. O olmadığında arkadaşlar ya silah değişiyor ya da minigun'ınız ateş etmiyor. Bu şekilde anlayabilirsiniz rahat bir şekilde. Yine gidiyoruz. Olmadı. Umarım en kısa şekilde yapabilirim. Bazen de roket kayboluyor. Oldu. Bug'ımız oldu. Gördüğünüz gibi silah değişti. Tek mermi ateş ediyorum şu anda. Çıktım. Roket burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar minigun elimde şu an. Sıfır hile, sıfır mod. Sadece gördüğünüz gibi bir bug yardımıyla bu sonsuz mermili minigun'a sahip olabilirsiniz. Emin yapabilirsiniz siz de. Fazla zorlu olmayan bir şey. Yapacağınız da eminim zaten. Gördüğünüz gibi minigun'a sahip olabilirsiniz ve oyunun geri kalanında büyük bir kolaylık sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoların devamı gelecektir. Ee, böyle fırsat buldukça. Amatörüm belli olacağı gibi. Bunları af buyurursanız beni çok mutlu edersiniz. Esen kalın, takipte kalın dostlarım. Saygılarımla.